Laparoskopik yemek borusu cerrahisi, yemek borusu kanserlerinde veya yemek borusunun e, ilerlemiş büyük e, iyi huylu tümörlerinde yapılan bir cerrahi türüdür. Laparoskopik mide yemek borusu cerrahisinde yemek borusunun tamamı veya bir kısmı çıkarılmaktadır. Bu işlem ile e, yemek borusu çıkarıldığı için yemek borusunun yerine mideden, kalın bağırsaklardan veya ince bağırsaklardan yeni bir yemek borusu yapılmaktadır. Laparoskopik yemek borusu cerrahisine aslında video assisted, yani video yardımlı torakoskopik, yani göğüs içinin görüldüğü cerrahi de denmektedir. Kısaca V A T S laparoskopik cerrahi adını alan bu cerrahi türünde hem göğüs içinde hem de karın içerisinde kameralarla çalışılmakta, organlara elle dokunulmamakta, göğüsün tamamı açılmamakta, karnın tamamı açılmamaktadır. Mide, laparoskopik yemek borusu cerrahisinde önce karın içerisinde oluşturulan yemek borusu, yeni yemek borusu göğüs içerisine gönderilen kameralarla göğüsün içerisine çekilmekte ve burada yeni yemek borusuyla kalan yemek borusu arasında bir bağlantı oluşturulmaktadır. Bunun yanında yemek borusunun tamamı çıkarıldığında bu sefer mideden, kalın bağırsaktan veya ince bağırsaktan yapılan yeni yemek borusu boyuna kadar çekilmekte ve boyunda yutakla yemek, yeni oluşturulan yemek borusu arasında bir e, iletişim sağlayacak şekilde bağlantı oluşturularak ameliyat tamamlanmaktadır.